6 yıldır Fox TV'de yayınlanan Yasak Elma dizisi dün akşam final yaptı. Son bölümü birlikte izleyen başrol oyuncularından Eda Ece, Şevval Sam ve Melisa Doğu gözyaşlarına hakim olamadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 6 yıldır yayınlanan dizinin başrol oyuncuları da son bölümü birlikte izledi. Son sahnede duygularına hakim olamayan Şevval Sam, Eda Ece, Melisa Doğu ve Bahtiyar Memilli gözyaşlarına hakim olamadı. Bu anları Instagram hesabına yayınlayan Şevval Sam, "Hoşça kalın, bizi unutmayın, biz bir elmanın iki yarısıydık" notunu yazdı. Son bölümün ardından Instagram hesabından bir veda paylaşım yapan ünlü oyuncu Eda Ece, "Hoşça kal yıldızım, bir devrin sonu, bana kattığın her şey için teşekkür ederim. İyi ki seni oynamışım yıldızım, Yasak Elmayı seven, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu işte emeği geçen arkadaşlarımın hepsine kocaman alkış. Başardık hem de ne çok severek. Yeni karakterlerde görüşmek üzere. Senin yerin bende saklı, Aysel mendilimi getir" ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.